Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. İsmi neydi? Hemen şuradan göstereyim arkadaşlar. Hemen şuradan göstereceğim. Evet, burada değil. Metal Soldiers 2. Bu oyunumuz arkadaşlar. İlk Berat oynayacak. Sonra ben oynayacağım arkadaşlar. 3 tur Berat, 3 tur ben. Geçme geçmemeye göre biz bütün oyunu şu an bitirdik biz. Berat bakalım kaçta kaçını geçecek. Şuradan başlayalım. 21, 22, 23 Berat oynayacak. Mesela 21'i geçemedi diyelim. 22'yi geçti. 22'yi geçti diyelim. 23'ü de geçti. 2'de 2'de 1 olur. Yani 3'te 2 olur. İkisini kazanmış. Şimdi Berat 21'den başlayacak. Sonra ben 24, 25, 26 oynayacağım.
Ama buraya geçtik, biz buradayız.
Ya orayı boş ver. Öf. Orayı biz sonra hallederiz. 21'i oyna. 21, 22, 23. 21'i geçemezsen. Neyse, olmadı.
Testere.
Bunlar ne yapacağım şimdi ya? Ne oldu, gelemiyorsun? Tamam iyi. Geber.
Berat yeni oyuna mı başladın?
Niye?
Öldün mü?
Yo.
E bunun canı azdı.
He, o mu? Şimdi ben öbüründen indim ya, öbür araçtan.
Evet.
İşte o zaman yeni araca geçiyorum, bunun canı farklı oluyor. Onunki az oluyor, bununki fazla oluyor.
Hadi ateş et şunu, öldür.
Ölmüyor ki. Geber.
Ateş etsene.
Niye gebermiyorsun sen? Arkadaşım geber. Tamamdır. Hop. Benim buradan inip o M4A1'i almam lazım. Aa, geldik. Ben bununla binmek istiyordum.
Haydi olmuyor.
Kendi atladı. Araçtan kendi gitti.
1-0 sıra bende. 1'de 1. Düzgün çekiyorum bir dakika.
İyi.
Düzgün çek.
Berat, düzgün çek şunu. Ya hayır, ben yamuldum. Elimi ağrıtma. Gel lan gevşek. Ya bu benim en sevmediğim mod. Ben bunu da atlayamıyorum ki.
Ne yapalım şans.
Sıkmıyor. Ebeni sik. Ebenizi siktim şimdi.
Bekle, bir tane uçak gelecek, onu sık.
Ya of.
Şimdi bombalar gelecek.
Ya ben bilmiyorum ya.
Sensin o.
Devam et lan. Bana bir daha diyemezsin lan. Başlatıyorum videoyu.
Başlatmıyorsun. Kapat, ben oynamıyorum. Ben oynamayacağım. Şöyle.
Sensin. Sensin. Bak küfür etme Berat. Çağırıyor alırım.
Çekmiyorsun. Bırak ya.
Adam ol sen de, bana küfür edemezsin.
Hadi.
Ha et lan.
Kapat şu videoyu. Kapat diyorum ya.
Son bir can. Son bir can arkadaşlar. Bu roket seni öldürür.
Ya sus.
Haydi oğlum, bu kadar mı? Vursana şunu. Şuradan yukarı çık.
Ben senin kadar mal değilim.
Evet, bak sen. Mal, başka çare mi var? Çek de yeni görsünler. Bak sen. Al, öldün. Ver. 2'de 1 arkadaşlar.
Ben çekmeyeceğim.
Çekme oğlum. Geri ben. Evet arkadaşlar. Dur. Hepiniz. Hep ben bunu ölüyorum. Evinizi sikerim delinle mis gibi. Seni sikerim ha orospu. Gevşeklik yapma. Yakınlaştır lan.
Bir can.
Atla. Atlamayacağım.
Korktun mu oradakilere görünce?
Evet, çok komik mal.
Hı, senin gibi. Evet arkadaşlar öldü. 3'te ben de oynayayım. Biçir böyle değil. Adam gibi tut. Hadi Allah'ım ne olur olmam lazım. Pompik aldım arkadaşlar. Beni siktim. Ne var yani? Nasıl alacağım ben bu gevşeyi ya? Of. Çok zor almam.
M4A1 al.
Böyle canı gidiyor mu?
Hı?
Bomba atarak.
Ver M4A1 alsana.
Ne silahı bu?
Lav. Ateş yani. Ama iğrenç.
Ve 3'te 1 yapıyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. 3'te 1 yaptım. 57 kill. Arkadaşlar 3'te 1. Hayır hayır hayır, oynama. Bitti. 3 tur dedik.
Tamam değil mi?
Bekle, kapanışı yapayım ondan sonra. Evet arkadaşlar, 3'te 1 ikimiz de eşit aldık. Hadi tamam, ağlama, barıştım.
Şuraya gidiyor.
Barıştım, haydi ağlama.
Oynamayacağım ben.
Ağlama, tamam.
Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Tamam arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.